Arkadaşlar selamünaleyküm. Bu videomuzda H P COMPAQ C A, e, COMPAQ altı yüz on bilgisayarın BIOS'unda şifre vardı. BIOS e, entegresinin sökülüp yazılım atılması gerekiyordu. Peki bu işlem en pratik nasıl yapılabilir? Şimdi sizlere onları göstereceğim. Şimdi bilgisayarı arkadaşlar söktüğünüzde şurada Wi-Fi kartının olduğu yeri göreceksiniz. Şöyle bir netlemeye çalışayım. Gördüğünüz gibi şu entegre BIOS entegresi arkadaşlar, Wi-Fi kartının hemen ucunda. Onu ısıtıp söküyorsunuz. Ve yeni BIOS'u yazıyorsunuz Mini Pro ile. Mini Pro ile BIOS'u yazdıktan sonra şimdi şöyle F on, F dokuz boot menü, görmüş olduğunuz gibi BIOS'unda hiçbir şekilde şifre yok. Ee, bu şekilde Mini Pro ile BIOS'unu yazabilirsiniz. Ben şimdi bunun BIOS'unu videonun altına paylaşacağım linkini. Oradan sizler de indirebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.